Evlatlarım, bu düzensiz fiiller, irregular verbs, İngiliz lisanının asi neferleridir. Ne kural tanırlar, ne de kaide. Ama önce bilin ki, İngilizce ile Türkçe arasında bazı benzerlikler vardır. Mesela geçmiş zaman, her iki dilde de fiiller genelde bir düzene uyar. Bakın şimdi. Bake, baked. Fırında pişirmek, fırında pişirdi. Greet, greeted. Selamlamak, selamladı. Jump, jumped. Zıplamak, zıpladı. Görüyorsunuz bake, baked, greet, greeted, jump, jumped tanıdık geliyor değil mi? Ancak evlatlarım, her cephe böyle kolay alınmaz. Bu fiiller ne ed dinler ne düzen tanır. Onlara ayrı eğitim gerekir. Düzensiz fiiller de var. Mesela go fiili. Bu hain fiil edekiyle teslim olmaz. Go olur went. Geçmiş zaman budur. Ama dikkat, daha sinsi bir kuvvet var. Perfect tense. Perfect tense nedir diyorsunuz diyelim. Geçmiş zamanın bir başka türüdür. Geçmişte olur ama bugünü hala etkiler. Ve bu tense in askerleri past participle yani mazide göreve çağrılmış fiillerdir. İşte bu yüzden go, went, gone. Perfect tense bir cümlede nasıl görünür bakın. He has gone, yani gitmiş ve hala dönmemiş. Unutmayın, perfect tense, geçmiş zaman ortacı, past participle kullanılarak oluşturulur. Bu cümlede gone, geçmiş zaman ortacı olarak görev yapmaktadır. Bakın şimdi dikkat edin. Go, went, gone. I go to the village every day. Her gün köye giderim. He went to the mountains last winter. Geçen kış dağlara gitti. She has gone to the market. Pazara gitmiş ve henüz dönmemiş. Görmek, görmek bir nimettir. Ama düzensiz olan fiil see. See, saw, seen. I see a bird in the tree. Ağaçta bir kuş görüyorum. We saw a show last night. Dün gece bir gösteri izledik. Have you seen my sword? Kılıcımı gördün mü sen? Yemek savaşçının da hakkıdır. Eat, ate, eaten. They eat bread every day. Her gün ekmek yerler. She ate too much yesterday. Dün çok yedi. The food has been eaten. Yemek yenmiş.
Her destanın bir başlangıcı vardır. Begin, begin, began, begun. I begin my journey at dawn. Sefere şafakta başlarım. The meeting began late. Toplantı geç başladı. A new era has begun. Yeni bir devir başlamış. Kalpler kırılır, camlar da. Break, break, broke, broken. I break the bread in half. Ekmeği ikiye bölerim. He broke the window. Pencereyi kırdı. The glass has been broken. Cam kırılmış. Evlatlarım, seçim yapmadan yol alınmaz. Choose. Choose. Chose. Chosen. I choose this path. Ben bu yolu seçiyorum. She chose the red dress. Kırmızı elbiseyi seçti. The leaders have been chosen. Önderler seçilmiş. Kahramanlar bile düşer. Fall, fall, fell, fallen. Leaves fall in autumn. Sonbaharda yapraklar düşer. He fell off the horse. Attan düştü. The empire has fallen. İmparatorluk düşmüş. Unutmak en büyük ihanettir. Forget, forget, forgot, forgotten. I never forget my duty. Görevimi asla unutmam. She forgot his name. Onun adını unuttu. It has been forgotten in time. Zamanla unutulmuş. Verilen söz namustur. Give. Give. Gave. Given. I give you my word. Sana söz veriyorum. He gave her a gift. Ona bir hediye verdi. The orders have been given. Emirler verilmiş. Gerçekler saklanamaz ama bazen gizlenir. The word is hide. Hide. Hid. Hidden. I hide behind the curtain. Perdenin arkasına saklanırım. He hid the treasure. Hazineyi sakladı. It has been hidden well. İyi saklanmış. Zil çalar, nöbet başlar. Ring. Ring, rang, rung. I ring the bell. Zili çalarım. It rang suddenly. Aniden çaldı. The bell has been rung. Zil çalınmış.
Konuşmak, diplomatın, şairin ve komutanın silahıdır. Speak. Speak. Spoke. Spoken. I speak English. İngilizce konuşurum. She spoke to the king. Kral ile konuştu. It has been spoken already. Zaten söylendi. Kıyafet giyilir, zırh taşınır. Wear. Wear. Wore. Worn. I wear a blue coat. Mavi ceket giyerim. He wore a hat yesterday. Dün şapka taktı. The shoes have been worn out. Ayakkabılar eskimiş. Yazmak tarihe iz bırakmaktır. Write. Write. Wrote. Written. I write letters to my friends. Arkadaşlarıma mektup yazarım. He wrote a poem. Bir şiir yazdı. The law has been written. Kanun yazılmış.
Paşam, know fiili ne?
Aferin asker. Merak ilim kapısını açar. Know, bilmektir. Geçmiş zaman çekimleri ise know, knew, known. I know the truth. Gerçeği bilirim. He knew the secret. Sırrı bilirdi. It has been known for centuries. Asırlardır bilinmektedir. Bugün bunları zihnimize nakşedeceğiz. Yarın sabaha kadar begin, began, begun, break, broke, broken, choose, chose, chosen. Eat, ate, eaten, fall, fell, fallen, forget, forgot, forgotten. Give, gave, given, go, went, gone, hide, hid, hidden. Know, knew, known, ring, rang, rung, see, saw, seen. Speak, spoke, spoken, wear, wore, worn, write, wrote, written. Kimse gaflete düşmeyecek, kimse hata etmeyecek. Unutmayın evlatlarım, bilmek kudrettir ve kudretli olan asla mağlup olmaz.